Şimdi hiç kuşkusuz Fransız Cumhurbaşkanı Hollande'ın, Alman Şansölyesi Merkel'in bu saldırılar İslam'la ilişkilendirilemez sözü pozitif sözlerdir. Sağduyulu açıklamalar olarak değerlendirilmesi gereken sözlerdir. Fakat siyasette eylem retorikle birlikte anlamlıdır. Retorik tek başına kullanıldığında sadece retorik olarak kalır. Bu anlamda baktığımızda, değerlendirdiğimizde eğer bu liderlerin bu sözlerine eşlik eden bir siyasi basiret de ortaya çıkarsa bu durumda biz aslında bu sürecin olumluya doğru gittiğini söyleyebiliriz. Fakat ne yazık ki baktığımızda işte Belçika'dan Fransa'ya farklı ülkelerin, Avrupa ülkelerinin iç politikalarına baktığımızda, yapılan tartışmalara baktığımızda ne yazık ki güvenlikçi bir perspektifin, Müslümanlara yönelik olarak kısıtlayıcı yasalar önerisinde karşımıza çıktığını görüyoruz ve bu güvenlikçi perspektif aslında bu sorunun kaynağı. Eğer sorunun kaynağı da doğru bir şekilde tespit edilemezse Avrupa'da bu bir fasit daire yaratmaya devam edecek ve hem Avrupa'nın içerideki bu ötekileştirici dili hem de küresel siyasette aslında ortaya çıkan sorunlar, özellikle Orta Doğu'da, yani işte İsrail'in yarattığı terör, Suriye krizi gibi, Irak gibi aslında kanayan yaralar bu anlamda sorun üretmeye devam edecek. Avrupa'nın baktığımızda siyasi aklının karşı karşıya kaldığı sorunu gerçek anlamda teşhis edebilmekten uzak olduğunu görüyoruz ne yazık ki. Yani sorunun kaynağı da çözümü de aslında oldukça açık ve net bir biçimde karşımıza duruyor. Sorunun kaynağında İslam'ın aslında modern yüzünü görmeyen, onu çok net bir takım kalıplarla anlamaya çalışan, onu bir takım dar kalıpların içine sokmaya çalışan bir perspektif, temel bir sorun. Diğer taraftan ifade ettiğimiz gibi uluslararası düzenin yarattığı adaletsiz aslında durumlar ve burada İslam dünyasına yönelik olarak ortaya çıkan baskıcı politikalar ciddi anlamda problem yaratıyor, yaratmaya da devam ediyor.